Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonunu İstanbul'da geçirdi. Sarıyer Gümüşdere'de bir kıraathaneye giden Erdoğan mahalle sakinleriyle orada çay içti ve sohbet etti. Çiftçilerin sorunlarını dinledi ve ardından aradığı bir isme taleplerini iletti.
yirmi beş sene Sarıyer'de manavcılık yaptım. Ali Osman Bayırı'nı geçene kadar akla karayı seçiyordum. Ama şimdi gözlerini kapat, zıt, yallah.
Şimdi o tüneller Allah razı olsun.
Kıraathaneye uğradı, müdavimlerle sohbet edip çay içti.
Fakat çayı kim yapıyorsa
Ahmet
bak başkanımız. Maşallah. Eline sağlık.
Hafta sonunu İstanbul'da geçiren Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dün akşam saatlerinde Sarıyer'e gitti. Gümüşdere'de bir kıraathaneye uğradı, çoğu çiftçi olan müşterilerle buluştu.
Sayın Cumhurbaşkanım, bizim bazı sorunlarımız var. Şimdi ilk etapta biz bir kırsal mahalleye dönmek istiyoruz. Burası da çiftçilikle uğraşıyor. Yüzde doksanı tarımla uğraşıyor.
Çiftçilerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan talepleri vardı.
Bu denize yakın bölgede tarım yapanların yıllık onlara gelen harcırahlar filan yüksek. Bundan şikayetleri var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'yı telefonla aradı, harçlarda indirim yapılmasını istedi.
Sen de Gümüşdere'de o zaman yalnız bunlar tabii bir de hani biz şimdi büyük şehir olması hasebiyle buraların hepsi malum artık mahalle oldular. Şimdi diyorlar ki hani mahalle olayı oldu ama bizim şeyimiz şu anda artık kırsal mahalleye geçmek. İlçe belediyesiyle sen bu işi bir konuşup burada bu adım da atılırsa hem muhtarımız rahatlar hem de buraya yeni bir hava gelmiş olur.
Uzun yıllar iş yerine ulaşmakta güçlük çeken bir esnaf da ulaşımda yapılan yatırımlardan dolayı teşekkür etti.
Ben yirmi beş sene Sarıyer'de manavcılık yaptım. Ali Osman Bayırı'nı geçene kadar akla karayı seçiyordum. Ama şimdi gözlerini kapat, zıt, yallah.
Şimdi o tüneller Allah razı olsun.